Merhaba millet, Ünal Yapım olarak yeni bir duyuru ile karşınızdayım. Sonunda Paladins'e yeni patch ile beraber birçok değişiklik geliyor ve bunları sizler için hemen anlatmaya başlıyorum. on tane sprey geliyor. Bunlar bilmiyorum çoğunuzu ilgilendirir ama çoğunuzun da kullanmadığı spreyler. Yeniler tabii ki kutuların içinden çıkacakmış ama on tane böyle farklı farklı olması artık Paladins'in logosunu basmaktan e, gına gelenler için güzel haber diyebilirim. İkinci olarak en güzel değişim Bomb King'e yeni bir kostüm geliyor ve bildiğiniz Bomb King böyle iş adamı kostümü geliyor abi. Para babası gibi efsane bir kostüm, yan taraftan da görebileceğiniz gibi. E, bu kostümün yanı sıra abi arka tarafı falan dolar işareti şeklinde. Ben bunu e, bundan sonraki videomda büyük ihtimalle hemen tanıtırım sizlere, görürsünüz rahatlıkla. Ama Bomb King'e bu kıyafeti gelmesi e, birçok kişiyi eminim sevindirecektir. Çünkü e, bak, balkabağı kostümünü kimse alamamıştı. Buna inşallah alabileceğiz, onu bekliyorum. İkinci olarak değişim Maeve geldi abi. Maeve yine bir kostüm geldi ve kedi kızı olduğunu artık bu kostümle rahatlıkla anlayabileceksiniz. Kulaklarının üzerinde hemen böyle iki tane kulağı falan bulunacak ve pembe rengi yine hakim olduğu bir kıyafet söz konusu e, bu kostümünde. Bunu da kesinlikle almaya çalışacağım. İnşallah e, param ve kutuların içerisinde şansıma çıkacak diye umut ediyorum. Ve son olarak üçüncü karakter ise Meldamba. Abi Meldamba'nın yılanından tutun her şeye değişiyor ve daha böyle kızgın bir surat ifadesi oluyor. E, ben çok beğendim. Meldamba'nın bu kutularını kesinlikle para verip alacağım ve Meldamba'yı çok oynamasam bile e, bu kostümü için alıp sizler için deneyeceğim. Buna söz veriyorum, merak etmeyin. E, ve yeni hero Cyrus. Yeni hero abi support bir karakter, Cyrus adlı. Yan tarafta da resimlerini görebilirsiniz. Oynanışı abi on iki tane elinde e, bir plazma topu gibi şöyle bir topu oluyor. Elinde de diğer elinde de zaten böyle şey tutuyor, lamba tutarmış gibi. Bir nevi cadı abi. Elinde böyle o toplarıyla böyle atıyor ediyor filan. E, bunu video tanıtımında hemen e, tanıtacağım. Bu videonun sonrasında alelacele çekiyoruz çünkü. E, bu videodan sonra gelecektir kesinlikle oynanışı. Ve bunu ilk kez ben tanıtacağım e, Türkiye çapında. Umarım inşallah e, bu videolarla beraber abone sayımı da arttırmış olurum sizlerle beraber. Evet gençler, e, bu bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni Hero'da support olduğu için biz de merakla e, bunu oynamayı bekliyoruz. Bakalım patch ne zaman gelecek net olarak belli değil ama büyük ihtimalle dört beş gün içerisinde bu patch'i e, normal serverlarda taşıyacaklardır. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka videoyla yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.